So as we've been reporting, drones are playing a key role in Ukraine's counteroffensive against Russia's invasion.
İnsansız hava araçları Ukrayna'nın Rusya'nın işgaline karşı direnişinde kilit bir rol oynuyor.
One is proving so effective that Ukrainian forces are singing its praises, literally.
Hele biri o kadar etkili ki, Ukrayna kuvvetlerinin övgülerini kelimenin tam anlamıyla alıyor.
C N N's Jomana Karadsheh has this exclusive report.
C N N'den Dana Kratze'nin bu özel röportajı günlük haber çevirisiyle sizlerle.
This Ukrainian song has gone viral in Ukraine and beyond.
Bu Ukrayna şarkısı Ukrayna'da ve ötesinde viral oldu.
It's an ode to a drone.
Bu bir drone'a ait bir övgü şarkısı.
The Bayraktar, the Turkish-made weapon Ukrainian officials are touting as one of the most effective in their arsenal.
Ukraynalı yetkililer, Türk yapımı Bayraktar'ı, Rusya'nın ilerlemesini yavaşlatmada rol oynayan, cephaneliklerindeki en etkili silahlardan biri olarak lanse ediyorlar.
It's playing a part in slowing down the Russian advance. The Bayraktar T B two has been operational for years, described as a game changer in recent conflicts like Libya and Nagorno-Karabakh, but it is Ukraine that has catapulted it to worldwide fame.
Bayraktar T B iki yıllardır faaliyette. Son Libya ve Dağlık Karabağ'da oyun değiştirici olarak tanımlandı. Ancak onu dünya çapında üne kavuşturan Ukrayna'dır.
Its success not only on the battlefield.
Bu sadece savaş alanında başarı değil, Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından sosyal medyada yayınlanan bunun gibi Rus askeri hedeflerine yönelik günlerce süren saldırılar, onu Ukrayna'nın bilgi savaşının önemli bir parçası haline getirdi.
Videos of strikes against Russian military targets like this one released by Ukraine's military facility here in Turkey, but because of the nature of this industry, we are very restricted in what we can film and what we can show. Selçuk Bayraktar, the drone's creator, gives us a mostly off-camera tour of the Baykar Defense Company's headquarters in Istanbul.
Türkiye'deki bu üretim tesisine nadiren erişebiliyoruz. Ancak bu endüstrinin doğası gereği, ne çekebileceğimiz ve ne gösterebileceğimiz konusunda çok kısıtlıyız.
The company's pride, Kizil Elma, Turkey's first unmanned fighter jet, has just hit the production line.
Dronların yaratıcısı Selçuk Bayraktar, bize İstanbul'daki Baykar Savunma Şirketlerinin genel merkezinde çoğunlukla kamera dışı bir gezi imkanı sunuyor.
But the centerpiece here is the drone everyone is talking about.
Bayraktar T B two is a tactical male class U A V, and uh, it's doing what it was designed to do and what it was upgraded to do.
Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı üretim hattına yeni ulaştı ama buradaki en önemli nokta tüm dünyanın bahsettiği savaş uçağı da kendisi oluyor.
In this exclusive C N N interview, Bayraktar measures his words carefully.
T B iki bu özel C N N röportajında yapmak için tasarlandığı ve yapmak üzere yükseltildiği şeyi yapıyor.
He's also the son-in-law of the Turkish president, who maintains close ties with both Russia and Ukraine and has emerged as a key mediator.
Selçuk Bayraktar ise sözlerini dikkatle ölçüyor. Aynı zamanda hem Rusya hem de Ukrayna ile yakın ilişkilerini sürdüren ve kilit bir arabulucu olarak ortaya çıkan Türkiye Cumhurbaşkanı'nın damadı.
You know, I don't wanna brag about the technology when people are giving their lives up. People are resisting and defending their homeland from an illegal occupation.
İnsanlar hayatlarından vazgeçerken teknolojiyle övünmek istemiyorum.
That's what brave people of Ukraine and its leadership has done.
İnsanlar yasadışı bir işgale karşı direniyor ve vatanlarını savunuyorlar.
Just at the same time, of course, you need technology,
Ukrayna'nın cesur halkının ve liderliğinin aynı anda yaptığı şey budur.
you know, high tech, and you need your own indigenous defense capacity.
Tabii ki teknolojiye ihtiyacınız var.
But when people's lives are on the line and when children are, even children are dying and civilians are dying, uh, I don't want to compare that to any sort of technology.
Yüksek teknolojiye ihtiyacınız var. Ve kendi yerli savunma kapasitenize ihtiyacınız var. Ama savaşlarda çocuklar ölüyor ve siviller ölüyor, bunu herhangi bir teknolojiyle karşılaştırmak istemiyorum.
Türkiye'nin Kiev'e yaptığı insansız hava aracı satışları, bu savaştan çok önce Rusya için büyük bir tahrik edici olmuştu.
Turkey's drone sales to Kyiv have been a major irritant for Russia long before this war. Ukraine got its first Bayraktar T B twos in two thousand nineteen.
Ukrayna ilk Bayraktar T B ikisini iki bin on dokuzda aldı.
It's ordered at least thirty-six of those drones so far.
Şimdiye kadar bu dronlardan en az otuz altı tane sipariş edildi.
But it's not only a client. It produces engines for the more advanced Akinci drone and is about to begin co-producing Turkish drones, plans that were disrupted by the invasion.
Ancak sadece bir müşteri değil, daha gelişmiş Akıncı drone için motor üretiyor ve Türk insansız hava araçlarını ortak üretmeye başlamak üzere. İşgal planlarını bozan Bayraktar, adaşı drone'a ithaf edilen şarkıyı duydu.
Bayraktar's heard the song dedicated to his namesake drone. He knows very well the phenomenon it has become in Ukraine.
Ukrayna'da ne gibi bir fenomen haline geldiğini çok iyi biliyor.
I think it's, uh, one of the symbols of resistance, and it gives them hope, I think.
O direnişin sembollerinden biri, bence onlara umut veriyor.
Bu savaşta, Ukraynalılar tüm cephelerde savaşıyorlar.
Hope in a battle Ukrainians are fighting on all fronts.
Kışlalı insansız hava araçları Ukrayna ordusu ve sivilleri tarafından çok iyi yürütülen daha büyük Türk sosyal medya kampanyasının bir parçası ve Rus ordusunun aslında kaybettiği ve savunmasız olduğu izlenimini yaratıyorlar.
The Bayraktar drones are part of the larger social media campaign that is executed very well by the Ukrainian military and civilians. And they are creating the impression that the Russian military is in fact losing and that the Russian military is vulnerable.
Bayraktar dışarıdaki tek çözüm değil, Ukrayna ordusunu kurtaracak bir çözüm de değil çünkü sonuçta bu bir kara savaşı ama gökyüzünde Bayraktar gibi bir insansız hava aracının olması gerekiyor.
Again, Bayraktar is not the only solution out there, and it isn't necessarily a solution that is going to save um, the Ukrainian military, because after all, this is a ground war. But having a drone like Bayraktar in the sky that can conduct surveillance, that can launch strikes, and having the videos of those strikes multiply on social media is a great morale booster.
Operasyonlar başlatabilecek gözetim ve bu operasyon videolarının sosyal medyada yaymak başarılı bir motivasyon kampanyasıdır. Aynı zamanda büyük bir taktik zafer ve gerekli bir meydan okumadır.
It is also a great tactical victory as well.
This social media video shows civilians in the city of Kherson protesting against Russian forces. They play them the Bayraktar song.
Bu sosyal medya videosu, Kherson kentindeki sivillerin Rus güçlerini yok ettiğini gösteriyor.
One of the countless moments of resistance by a nation using all it's got to stand up to the invader.
Onlara Bayraktar şarkısını çalıyorlar. C N N İstanbul. Türkçe dublaj Günlük Haber.
Jomana Karadsheh, C N N, Istanbul.
Necdet Tuna.